Ne diyorsun lan? Hiç. Bir açıklaması vardır la belki. Herkesin bir açıklaması var. Bazılarının olmaz. Bazen bir yerde tıkanır kalırlar onlar. Bazıları iyi laf yapmıyordur la. Yoksa herkes her şey hakkında bir savunma yapabilir yani. Yani ifade etmek başka bir şey. Kimisi yeteneksiz olabiliyor yani. İhanet eden biri kendini nasıl savunur? Tekin'den bahsediyorsan eğer onun kızı vardı. Kızı olan herkes ihanet etme hakkına sahiptir. Bizim de vardı. Biz etmedik ama. Kızımızın başına silah dayamadılar. Biz ondan etmemişizdir. Diyelim ki kızımızın başına silah dayadılar. Etmez miydik yine? Ben mesleğime, dostlarıma ihanet etmezdim. Kızımı senin yüzünden vurmalarına göz yummamı mı istiyorsun? Ben senden bir şey istemiyorum lan. Ben ihanet etmiyorum sadece. Ben ederdim ha. Ben ihanet ederdim yani. Onda mesleğini mi düşüneceksin lan? Mesleğini koyayım ben. Diyelim ki sattın herkesi. Kızını kurtardın. O senin de kızın lan. Tamam lan. Tamam. Diyelim ki sattım. Kızımızı kurtardım. Nasıl bakacaktım lan insanların yüzüne? Bir de şöyle düşün. Kimse ihanet ettiğini bilmez. Tekin'in ihanetini ben öğrendim. Benimkini de birileri öğrenebilir yani. Dikkatli olursan kimse öğrenmez. Kimse ihanet ettiğini bilmiyorsa ihanet etmiş sayılmaz. Bana yaptığın bir hatayı söyle lan. Gönül'ü terk ettim. Ha. Şu pavyoncu karı. Ben onu terk etmeyecektim. Ama Esra'ya tavır yaptığını gördüm. Onu kıskandı yani. Beni sorgusuz sualsiz yatağa sokan tek kadındı o. Onun bakışlarında böyle bir sahiplenme fark ettim. Beklentiye giren bir kadını tatmin etmek imkansızdır. Ha. Pavyon kadını da olsa, savcı da olsa aynı. Sen biraz karı kız muhabbetini ya. Sen benim soruma cevap versene. Soru neydi lan? İhanet, ihanet. Yani Berna'nın kafasına silah dayadık. Ne yapardın? Evet. Berna yok artık. Berna yok artık. Şule'nin kafasına dayasınlar o silahı. Şule'yi öldürecekler diyelim. Tetiği çekin derdim lan.
Diyemezdi. İşte Tekin de kızı için diyemedi. Sen ölüm korkusunu gerçekten yaşamadın ha. Birkaç defa vuruldum. Kafama silah da dayandı. Ben ölüm korkusunun ne demek olduğunu iyi biliyorum yani. Biz o ölüm korkusunu kendimiz için değil, yakınlarımız için hissederiz. Tekin'in paraya da mevki için değil de kızı için ihanet ettiğini nereden biliyoruz la? Tekin başka bir şey için ihanet eder miydi sana? Etmezdi. Etmezdi işte. Hak vermek lazım. Bunu niye yaptığını er ya da geç öğreneceğim ben. La oğlum dangalak dangalak konuşmayın lan. Bir adamın suçu ispat edilene kadar o adam suçsuzdur. Gidin lan. Gidin gidin. Ağzı çok bozuk lan bu herifin. Gidin gidin.